Kıymetine binaen çoğu zaman yanlış anladığımız dinde zorlama yoktur sözünün yani ayetinin burada doğru manası nedir? Bunu öğrenelim. Dine girmede zorlama yoktur. Dine girmede zorlama yoktur. Bakalım, bir İslam memleketinde yaşayan müşrik, yani Allah'a şirk koşan, iman etmek veya cizye vermek hususunda seçim hakkına sahiptir. Böyle bir kimseye İslam'ı kabul etmek için zorlama yapılamaz. Ancak mümin olan kimseler dinden çıktıkları takdirde ahitlerini bozduklarından dolayı tevbe etmezlerse cezalandırılırlar. Yani dinde zorlama yoktur. Elmalılı tefsirinde bu şekilde geçmektedir. Yoksa biz nefsimize yonttuğumuz gibi namaz kıl demeyeceğiz kimseye, günah işleme demeyeceğiz kimseye. Asla ve kat'a. Bu mana asla doğru değildir. Çünkü İslamiyet'te emri bil maruf, nehy anil münker vardır. Marufu, iyiliği, güzelliği, ibadeti, hakkı öğretmek, anlatmak, emretmek vardır. Fakat kötülükten, günahtan, keza ibadetsizlik de bir günahtır. Bundan da nehyetmek vardır. Dolayısıyla kendimize yonttuğumuz o mana kesinlikle yanlıştır diyerek bu videomuzu tamamlayalım. İnşallah faydalı olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.